Sizi annemle ve babamla tanıştırayım müdürüm.
Çok memnun oldum efendim. Ben de Nevzat. Organize Suçlar Şube Müdürü Nevzat.
Oo.
Sofya, sen bize çevirmenlik yapsana kızım.
Yok, onunla...
Yok yok. Ben de eşim de Türkçe biliyoruz.
Aa, öyle mi? Ne kadar güzel.
Λες και μας χρειάζονται.
Efendim?
Ee, babam da sizinle tanıştığı için çok memnun olduğunu söylüyor efendim.
Hı, hı. Baban nerede kızım? Ben mi erken geldim yoksa?
Yok. Siz tam vaktinde geldiniz müdürüm de... Babam biraz geç kaldı sadece.
Hı. Biraz mı? Tam sekizde burada olması lazım idi. Dokuza kadar bekleriz. Ama dokuzdan sonra nasıl söylüyor siz? Nah böyle.
Yani.
De.
Kızım, arasana şu babanı, neredeyse gelsin hemen.
Aradım müdürüm de telefonu çekmiyor. Kapalı herhalde.
Siz Yavuz olmadan beni isteseniz olmuyor mu müdürüm?
Ha.
Olur mu kızım hiç öyle şey?
Olmaz.
Eline sağlık. Zahmet oldu kızım.
Afiyet olsun.
Ευχαριστώ.
Ευχαριστώ κόρη μου.
Anneciğim.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Aferin Sofya. Kahve nefis olmuş.
Sağ olun müdürüm. Afiyet olsun.
Vallahi babanın seni Selanik'ten İstanbul'a getirdiği ilk günleri hatırlıyorum da. Bu haylaz kız hayatta bizim buralarda yapamaz. Ne yapar eder Yunanistan'a geri kaçar diyorduk.
E haklı tabii ki zat. Güzelim Yunanistan dururken ne işi var burada? He?
Ama sen hepimizi yanılttın Sofya. Bu kadar kısa sürede ülkemize uyum sağladın. Bizden biri oldun adeta. Tam bir Türk kızı oldun yani.
Yok artık. O kadar da değil artık.
Öyle demeyin efendim. Baksanıza ne güzel Türk kahvesi yapıyor torununuz.
Yok, Yunan.
Yok.
Sizin Yunanistan'da da yapıyorlar değil mi bu Türk kahvesini? Ee, kaç yüz sene Osmanlı egemenliği altında kaldınız. Ee, bizim kültürümüzden, müziğimizden, yemeğimizden ve elbette dostluğumuzdan etkilenmeniz normal tabii.
Mami?
<laughs>